Belediye meclis üyesi Hacer Çınar burada. Şubat ayında biliyorsunuz şahsımı halkın iradesiyle oluşan belediye başkanlığı makamına ve meclis makamına fiili ve ağza alınmayacak şekilde hakaretlerle saldırıda bulunmuştu. Belediye İç Çalışma Yönetmeliğine göre kendisine özür dilemek üzere kürsüye davet ediyorum. İkinci kez ikaz ediyorum. Size özür dilemek için kürsüye davet ediyorum. Ayrıca Atatürk posterini de kırmışsınız. Kamu malına zarar vermekten dolayı hem hakkınızda suç duyurusunda bulunacak hem de o da sizden tazmin edeceğiz. Hacer Hanım özür dilememekte ısrar ediyorsa kendisini dışarıya davet ediyorum. Çıkmıyorsa görevli arkadaşlarım tarafından dışarı çıkartılması talimatını veriyorum. Yönetmeliğin bana verdiği yetkiye istinaden. Buyurun. Bir dakika. Ben söz vermedim. Ben söz vermedim. Ben söz vermedim. Yönetmeliğin bana verdiği yetkiyi kullanıyorum.
Bakın saygısızlık. Meclis üyesi siz seçilmiş olabilirsiniz. Bizler de seçildik.
Evet. Çalışma yönetmeliğini daha önce sizlere dağıttım. İki kez kendisini özür dilemeye davet ettim. Size de söz vermedim. Buyurun.
Sayın Başkan, saygısızlık.
Buyurun. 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 Neye göre çıkarttığımı anlattım.
Sayın Başkan.
Buyurun. Talimatımı yerine getirin. Siz oturun. Uğur Bey siz oturun. Siz oturun, söz vermedim. Hacer Hanım'ı dışarı çıkartın. Hacer Hanım'ı dışarı çıkartın. Karar yetkisi bana ait. Ben bu kararı verdim. Ben bu kararı verdim. Ben bu kararı verdim. Uyardım da kendisini. Bağırma. Bağırma, sesini yükseltme. Karar verildi.
Sayın Başkan, şimdi bu mecliste en ufak bir
Bu mecliste özür dileyecek.
Bu mecliste en ufak bir
Özür dilemediği takdirde bundan önceki toplantılara gelseydi de aynı şeyi.
Sayın Başkan.
Hakkımda suç duyurusunda bulunun o zaman.
Yaptığınız da suç olur.
Hakkımda suç duyurusunda bulunun.
Yani meclis üyesini hiçbir hareket yapmadan dışarı atmaktan dolayı suçlu olursunuz.
Tamam.
Ben de size bunu hatırlatayım.
Tamam, hatırlattın. Kürsüden uzaklaşalım. Teşekkür ediyorum. Hacer Hanım'ı da dışarı alalım. Buyurun.
Sayın Başkan. Sayın Başkan.
Uğur Bey lütfen.
Sayın Başkan.
Uğur Bey.
Ben de size talep ettim.
Lütfen Uğur Bey. Grup Başkan Vekili olarak sorumluluğunuzu yerine getirin.
Gereğini yap dedim.
Uğur Bey yerine getirin lütfen. Arkadaşlarımızı da zor durumda bırakmayın.
Arkadaşlar açılın. Açılın.
Öyle talimat verin gibi değil.
Lütfen.
Lütfen Deniz.
Tamam.
Evet.
Şey demedim. Hayır, en azından yürüyüş alalım. Hacer.
Tamam, buyurun.
Buyurun. Biz sizin arkanız yanınızdayız. Sıkıntı yok. Biz haklıyız. Siz de haklısınız sonuna kadar. Bolu Belediyesi, evet, Türkiye tarihinde belki bir ilke.
Abi bu tavrı bu kadına laf söylediğinde yapacak.
Neyse.
Arkasındayız falan değil. Bu tavrı bu kadının namusuna laf